İbrahim Karagül, İkinci dalga terör, En kötü senaryoya hazırlanmak. Türkiye çok yönlü, çok cepheli, çok uluslu, çok örgütlü, çok karmaşık bir saldırı dalgasıyla karşı karşıya. Cumhuriyetin kuruluşundan bu yana böyle bir tehdit, böyle bir saldırı hiç yaşamadık. Böylesine kancıkça bir düşman hattı, ittifakı, ekseni hiç olmadı. Yakın geçmişte bu denli kafa karıştırıcı, bu denli tanımlanması zor, belirsizliklerle dolu bir saldırı hiçbir ülkeye hedef almadı. Terör örgütleriyle, terör saldırılarıyla ya da işgallerle yüzleşen ülkeler oldu ama hepsinde cepheler keskindi. Hepsinin tanımlanması kolaydı, hedefler ve uygulanan yöntemler biliniyordu. Geriye sadece o saldırılarla, o örgütlerle ya da o ülkelerle mücadele kalıyordu. Bazı ülkeler mücadele ediyor, bazı ülkeler teslim oluyordu. Hepsinin patronu aynı, hepsinin hedefi Türkiye. Türkiye'de ise düşman cephesinde her renkten örgüt var. Etnik kimliğe sahip örgütlerden dini kimliğe sahip örgütlere, mezhep eksenli örgütlerden istihbarat teşkilatlarının pis işlerini yapan örgütlere kadar hepsi var. Normalde birbiriyle alakası olmayan, yan yana gelmesi mümkün olmayan, hatta çoğu zaman birbiriyle çatışan bu örgütlerin hepsi Türkiye'ye karşı aynı mevzide hareket ediyor. Aynı talimatla ortak saldırılara girişiyor. İşin daha da vahimi, Türkiye'yi hedef alan terörün arkasında her cepheden, her kıtadan ülke var. Avrupa'dan, Amerika'dan, Orta Doğu'dan birçok ülke kirli işlerini yaptırdıkları terör örgütlerinin arkasına sığınıp Türkiye'yi vuruyor. Önceleri örtülü yürütülen bu savaş, özellikle on beş Temmuz'dan sonra açık savaşa dönüştürüldü. NATO ortaklarımız bizi terörle vuruyor. NATO ülkelerinin toptan mücadele ettikleri örgütler Türkiye'ye saldırırken, aynı NATO ülkeleri o örgütlerin arkasından iş çeviriyorlar. Amerika ve Avrupa ülkeleri terör örgütleri listesine aldıkları örgütler üzerinden Türkiye'ye saldırıyor. Bu örgütlere silah veriyor, para veriyor, eğitim imkanı sunuyor ve açık hedef belirliyor. Bazıları etnik harita peşinde koşan, bazıları İslam'ı bir kamuflaj olarak kullanıp İslam kimliği üzerinden örgütlenip hareket eden bu yapılar arasında müthiş bir geçişkenlik var. Bu geçişkenliğin nedeni ise arkalarındaki ülkeler ve bu ülkelerin hemen her terör örgütünü ihaleler dağıtıp onları yönetiyor oluşudur. Türkiye'nin dostu, müttefiki görünen ülkelerle düşmanı, hasmı görünen ülkelerin aynı örgütlerin arkasında yer alabiliyor oluşudur. yirmi beş yıldır terörle mücadeleyi küresel siyasi doktrine dönüştürenlerin dünyanın en büyük terör finansörleri oluşudur. Bu ülkelerin P K K ile DAEŞ'i, D H K P C ile Suriye P K K'sı P Y D'yi aynı mevzide buluşturuyor oluşudur.
Örgütler savaşı değil, devletler savaşı var. Orta Doğu'ya yönelik yeni harita planlarının bu örgütler üzerinden servis edilmesidir. Gelecekte çıkabilecek dünya savaşı için bu örgütler üzerinden ortam oluşturulmasıdır. Bu güçlerin, ülkelerin, devletlerin, istihbarat teşkilatlarının Atlantik kıyılarından Pasifik bölgesine uzanan Müslüman orta kuşak üzerindeki paylaşım savaşını planlamasının terör örgütleri üzerinden yürütüyor oluşudur. Savaş bu yüzden büyüktür. Bu yüzden sadece terör değil, devletler mücadelesidir. Mesele terör örgütleri değil, güçler hesaplaşmasıdır. Örgütlerin savaşı yoktur, devletlerin mücadelesi vardır. Bu aşamadan sonra geçmişin dost-düşman ilişkileri anlamsızlaşmıştır. Stratejik ortaklıkların anlamı kalmamış, NATO gibi geleneksel ittifak ilişkileri NATO üyesi Türkiye gibi ülkeler için bir şey ifade etmez olmuştur. Elbette bütün bu üst söylemi, operasyonu, hesabı bileceğiz ve ona göre pozisyon alacağız. Elbette Türkiye'nin gelecek hesaplarını, ikili ilişkilerden ulus üstü ortaklıklara kadar ittifak ilişkilerini, yakın coğrafi hesaplarını bu büyük haritaya, fotoğrafa göre biçimlendirmek zorundayız. Terörle aynı dalga boyundaki siviller. İçerideki kötü niyetlilere, terör örgütlerinin lojistik çevrelerine, hesaplaşmayı yürüten ülkelerin uzantılarına prim vermeden, onların psikolojik operasyonuna yenilmeden, toplumsal psikolojiyi ayakta tutarak kendi hesaplarımıza, öz savunmamıza odaklanacağız. Elbette Türkiye'nin bu çok uluslu terör dalgasına teslim olmaya ya da onunla pazarlık masasına oturma diye bir tercihi olmayacak. Bu ülkenin siyasi genlerinde geri adım atarak kendini kurtarma, var olanla yetinme diye bir felsefesi hiçbir dönemde olmamıştır, yine olmayacaktır. Buradan hareketle ülkeyi, devleti buna zorlamaya çalışanlara, güya ortamı yumuşatma adına hareket ediyor görünen ancak terörle aynı dalga boyunda hareket edenlere son derece dikkat edeceğiz. Acımasız direnişten başka seçenek kalmadı. Bu konuda bir sorunumuz, kararsızlığımız yok. on beş Temmuz direnişi bu ülkeye çok şey öğretti. O çok uluslu senaryoyu ülkenin en ücra köşelerine kadar hissettirdi. Ne yapılması gerektiği konusunda kamuoyu oluşturuldu. Türkiye'nin bütünlüğü, geleceğe toplumsal dayanışması hiç olmadığı kadar güçlü hale geldi. Mücadeleden, direnmekten, ülkeyi korumaktan, bırakın zayıf düşürmeyi daha da güçlendirmekten başka bir seçenek yok artık. Uzun zamandır acımasız direniş adıyla öne çıkardığımız toplumsal bilinç terör saldırıları arkasındaki hesaplar ve toplumsal psikolojiyi çökertmeye dönük iç operasyonlardan daha güçlü hale geldi. Fert fert, ev ev, sokak sokak, mahalle mahalle, köy köy, şehir şehir, Savunma kaleleri inşa edilir oldu. Bu yüzden yaşadığımız şeye son İstiklal Savaşı, vatan savunması adı verildi. Çünkü bugün hiçbir şey ülke savunmasından üstün değildir. Hiçbir çıkar, politika, hesap vatan ekseninden öncelikli değildir. Dört ayrı saldırı, farklı örgütler, ortak hedef. Bu gerçekleri önümüze koyarak mücadelenin her haline hazırlıklı olmak zorundayız. Beşiktaş saldırısından Kayseri saldırısına, Rus elçinin öldürülmesinden Reina baskınına kadar çok ciddi bir terör analizi yapmak, bir harita ortaya koymak, önümüzdeki dönem için bir yol haritası çizmek zorundayız. Dört saldırı da görünüşte birbiriyle bağlantılı değil. Beşiktaş ve Kayseri P K K P Y D imzalıdır, Rus elçinin öldürülmesi FETÖ imzalıdır, son Reina saldırısı ise DAEŞ imzalı. Peki bunlar birbirinden bağımsız mı? Elbette hayır. Bağımsız düşünürsek kaybederiz, körleşiriz, bir adım sonrasını göremeyiz. Asimetrik savaş dediğimiz budur. Bizim için P K K, P Y D, DAEŞ ya da başka bir örgütün anlamı yoktur artık. Her örgütün Türkiye'ye saldırı için kendi öncelikleri elbette vardır. Örgütlerin motivasyonu bu öncelikler olsa da üst hesap Türkiye'dir ve oradan oyun kurucu Türkiye ile hesaplaşanlardır. Bütün bu örgütleri aynı mevzide toplayanlar da işte bu oyun kuruculardır. Bunlar daha ilk dalga saldırılar. Elbette tetiği çekenleri, bombayı patlatanları bulacağız, arkasındaki örgütleri deşifre edeceğiz. Ama orada saplanıp kalırsak körleşmişiz demektir ve kalmayacağız. Aksi takdirde bir sonraki adımda neler olabileceğine dair hiçbir öngörümüz olmayacaktır. Tetikçiler sadece tetikçidir. Çoğu zaman tetikçilerden sonra sadece örgütler tespit edilir ama sonrası gelmez. Dünya genelinde büyük terör saldırılarında hep böyle olmuştur. Mesela El-Kaide saldırılarının büyük çoğunluğunda saldırıyı El-Kaide üstlendi tespitinden sonra bütün dosyalar kapanmıştır. Son dört saldırıda hedefler arasında ortak bir bağ olmaması, farklı örgütlerin ve farklı adreslerin hedef alınması çok kapsamlı bir sürecin ilk dalgasıyla yüzleştiğimiz izlenimini oluşturuyor. Öyleyse bir sonraki adım yine öngörülemez bir hedef olacaktır. Her saldırı bir ters yumruk şeklinde planlanmaktadır. Suriye Savaşı biterse bütün hesapları çöker. Adım adım toplumsal psikolojinin çökertilmesi, devlet mekanizmalarının yönetemez hale getirilmesi ve Türkiye'nin yalnızlaştırılması hedeflenmektedir. Suriye Savaşı'nın bitirilmesi küresel bir oyunu bozmaktadır ve bunun hesabı sorulmaktadır. Rusya ile yakınlaşma Atlantik eksenini bozmaktadır ve hesabı sorulmaktadır. Terörle köklü mücadele iç bütünlüğü sağlamaktadır ve Türkiye'yi parçalama planını boşa çıkarmaktadır. Dikkat edenler saldırıların hepsinde bu hedefleri göreceklerdir. Güvenlik ve istihbarat birimlerinin zihinlerini karıştıracak ölçüde karmaşık, sofistike bir plan uygulanmaktadır. Reina saldırısında da tetikçinin profesyonelliği, özel seçilmiş olduğu ve korunmuş olduğu izlenimi bu yüzden önemlidir.
İkinci dalga saldırılar ve en kötü senaryo. İkinci dalga saldırılar başladığında terör örneklerinin yanında toplumsal muhalefet çevrelerinin de harekete geçirildiğine tanık olabiliriz. Gezi olayları benzeri bir örgütlenme, memnuniyetsizleri bir araya toplayıp harekete geçirme, şiddet uygulayan örgütlerin lojistik çevrelerini sokağa itme gibi senaryolar olabilir. on beş Temmuz'u başaramayanlar, on beş Temmuz benzeri ya da daha kötüsü bir plan üzerine çalışmakta, on beş Temmuz öncesine benzer toplumsal zemin inşa etmeye çalışmaktadır. Bu sefer cephede kimler olacağı aşağı yukarı görünür olmuştur. Gezi isyanı, on yedi yirmi beş Aralık müdahalesi ve on beş Temmuz saldırısıyla hedefe ulaşamayanlar bütün bu senaryoları tek bir senaryo olarak devreye alabilir. En kötü senaryo budur. Öyleyse her saldırı didik didik incelenmeli, sonraki adım hesaplanabilmelidir. DAEŞ'la savaştır, P K K P Y D'ye alan aç. FETÖ ile P K K çevreleri, D H K P C ile diğer marjinal çevreler tek cephe halinde harekete geçirilebilir. Bu örgütlerin hepsinin Amerika ve Avrupa ülkeleri istihbaratı tarafından yönetildiğini artık tartışmaya bile gerek duymuyoruz. Türkiye'yi bütün terör örgütleriyle doğrudan savaşa sokmak planın bir parçası olabilir. DAEŞ'la yürütülen savaş, ülke içinde terör saldırıları şeklinde servis ediliyor ve bunlar Türkiye DAEŞ hesaplaşması olarak pazarlanıyor. O üç senaryo gizleniyor. Ancak Türkiye DAEŞ'la saldırıya kilitlenip diğer örgütlere alan açılmasını da hesaba katmak zorundadır. DAEŞ'la savaştır, P K K P Y D'ye alan aç tezini iyi düşünmek lazım. DAEŞ'la mücadeleyi en yüksek sesle dile getirenler bugün Elbap'ta Türkiye'ye değil terör örgütlerine destek vermektedir. Nusra'yla savaştır, daha fazla alan aç. Önümüzdeki günlerde bu teze yenisi eklenebilir. En-Nusra'yla savaştır, P K K P Y D'ye daha fazla alan aç politikası Türkiye'nin önüne konulabilir. Ülke içinde yeni saldırılar için yeni bir aktör icat edilebilir. Yarın Nusra'yla savaştırılması durumunda da Türkiye'ye değil yine terör örgütlerine destek verilecektir. En-Nusra söyleminin uluslararası alanda yükselen söyleme dönüşmesinin Türkiye için böyle bir tehlikesi vardır. Hem terörle hem terörle mücadeleyle vuruyorlar. Bunu neden söylüyorum? Türkiye terörle vuruluyor. Bu bildiğimiz bir şey. Ama yeni bir durum var. Türkiye terörle mücadele ile de vuruluyor. Bunu düşünürsek çok şey göreceğiz. Kimse iddiasından vazgeçmiş değil. Kimse Türkiye'yi teslim alma düşüncesini terk etmiş değil. Kimse terör örgütleriyle iş tutmaktan vazgeçmiş değil. Öyleyse biz de en kötü senaryoya hazırlanmak durumundayız. İbrahim Karagül, Yeni Şafak.